Merhaba, ben Dilara. Uzun bir aradan sonra tekrar buradayım. Sanıyorum yaklaşık 2 ay oldu kanala video yüklemeyeli. Bu süre zarfında hayatımda bazı yoğunluklar oldu. Hem de geçtiğimiz günlerde yaşadığımız, ülkecek yaşadığımız negatif durumlardan açıkçası etkilendiğim için pek kendimde güç bulamadım. Hem zamanım yoktu hem de motivasyonumu kaybetmiştim. Ama o sırada okuduğum kitaplar oldu. Onlardan bazılarını sizlerle konuşarak ve kitaplığıma yeni eklediğim kitapları anlatarak hem arayı kapatalım istiyorum, hem sohbet edelim istiyorum. Sizler nasılsınız, neler yaptınız, okumalarınız nasıl gitti? Açıkçası benim yazın okuma performansım biraz düşüyor. Yani dikkatim çabuk dağılıyor, fazla odaklanamıyorum. Böyle çok kafa yormam gereken katmanlı kitaplardan ziyade işte böyle çabuk okunur, akıcı dilde olan kitapları seçiyorum genellikle. O halde başlayalım. Bu kitaplardan ilki Sezgin Kaymaz'ın Uzunharmanlarda Bir Davetsiz Misafir isimli kitabı. Açıkçası çok uzun zamandır merak ettiğim bir kitaptı ve Sezgin Kaymaz'la tanıştığım ilk kitap bu. Şöyle ki çok üst bir metin bekliyorsanız, yani doygun bir edebi metin okumak istiyorsanız öyle bir kitap değil. Daha çok böyle kafam dağılsın, hani kitabın içine çabuk dahil olayım denecek tarzda bir kitap arıyorsanız bence öyle bir kitap. Aslında dili birazcık argoya kaçan, yani sokak ağzı dediğimiz bir üslupla yazın. Konunun ütopik oluşu insanı kendinde tutuyor. Açıkçası ben ilk 5 ya da 10. sayfadan itibaren kitaba <laughs> inanılmaz bir adaptasyon sağladım. Yani beni içine çok aldı. Kitabın karakteri yaşadığı yerden sıkılıyor ve belli buhranlar içerisinde aslında taşınıyor. Uzun Harmanlar diye bir yere taşınıyor. Kitabın en başından beri ana kahramana eşlik eden bir mide bulantısı duygusu var. Her yer ben bunu gerçekten kendimde de hissettim. Yani o empati yaptığınızda o hissiyat geçiyor gerçekten. Yani en azından bende böyle oldu. Kahramanın kitabın başından sonuna kadar bir mide bulantısı var. Ben bunu çok merak ettim. Hani neden bu şekilde vesaire diye. Uzun Harmanlar neresi? Taşındığı yerdeki insanlar neden ona bu kadar merakla bakıyor? Ve onu neden aslında oradan gitmesini istiyor? Bu konuları kitabın sonuna doğru çok güzel bir şekilde işleyen bir olay örgüsü var. Kafam dağılsın, hızlı bir şekilde okuyayım, beni kendinde tutsun derseniz bence bir şans verebilirsiniz bu kitaba. Geçiyorum diğer bir kitap. John Fowles, Koleksiyoncu. İngiliz Edebiyatı'nın önde gelen isimlerinden John Fowles. Benim de açıkçası kendisiyle tanışma kitabım oldu. Koleksiyoncu kitabında bulacağınız şeyler aslında bir şeylere sahip olmayı, varlığını kanıtlamak olarak gösteren bir erkek karakterle sanata, entelektüel hayata aşık, konuşarak bir şeylerin hallolması gerektiğine inanan bir kadın karakterin yollarının bir şekilde kesişmesi, enteresan bir şekilde kesişmesiyle başlıyor hikaye. Kitap iki bölümden oluşuyor aslında. Koleksiyoncu Kelebek koleksiyoncusu bu arada. Nadir bulunan, ender bulunan kelebekleri topladığı bir koleksiyonu var. Dediğim gibi varlığını biriktirerek gösteren, aslında çok da yani kadın karakter kadar sanatsal olmayan, sosyal ilişkileri çok da iyi olmayan bir karakter ve kendisine bir yerlerden miras kalıyor. Ve çalıştığı yerde de bahsedilen bu kadın karakterle karşılaşıyorlar. Daha fazla deşifre etmek istemiyorum ama nesneler koleksiyon olabilir. Belki düşünceleri bile bir yerde biriktirip koleksiyon yapabilirsiniz somut hayata döndürerek ama insandan koleksiyon olur mu <laughs> bilmiyorum açıkçası. Yani o kelebek koleksiyonunun arasına karışmış bir insan vardı kitapta. Şöyle bir durum var. Dili gerçekten çok akıcı ve bakış açısı kazandırmasından dolayı sonuçta bir çeşitlilik var. Hem kadın gözünden hem erkek gözünden okuyorsunuz. Yani her ne kadar kadın gözünden olan bölümü de bir erkek yazar yazmış olsa da dediğim gibi o çeşitliliği, yani bir olayın iki farklı yönden nasıl görüldüğünü güzel bir şekilde ele almış. Kitap hakkında nötrüm aslında. Hani tüm bu saydığım iyi yönlerin yanında beni nötr kalmama itecek olan bir sebep var. O da Fowles'ın bu kitabında ben şunu çok hissettim. Bilmiyorum, belki yanlış bir kanıdır. İnsanları coğrafyalarına göre çok fazla ötekileştirmiş. Yani bunu gerek alt metinde gerekse direkt cümlelerin arasında de hissettim. Yani o duyguyu her seferinde sayfalar ilerledikçe alttan alttan hissettirdi kitap bana. Bunun dışında ama gerçekten okunması gereken akıcı bir üslupla yazılmış bir kitap. İngiliz edebiyatıyla da tanışmak için gayet güzel bir alternatif olabilir. Ama dediğim gibi siz ne düşünüyorsunuz bunun hakkında? Eğer okuduysanız görüşlerinizi benimle paylaşın çünkü merak ediyorum. Gelelim diğer bir kitaba, Hermann Hesse'in Siddhartha'sına. 1946 Nobel Edebiyat Ödülünü almış bir kitap ve Kamuran Şipal'in çevirisiyle yayınlanan Can Yayınları'ndan çıkıyor. Açıkçası bu önemli bir detay çünkü okuduğunuzda kitabı gerçekten kendi ana dilinde okuyor hissiyatıyla çok bölünmeden okuyorsunuz. O yüzden bu kısmı beni çok tatmin etti. Kitabın konusuna gelecek olursam da bir insanın hem maddi hem manevi yolculuğuna şahit oluyorsunuz aslında. Siddhartha yeri geliyor bir keşiş oluyor, yeri geliyor tüm inandığı ve severek yaptığı şeyleri bir anda bırakıp kendini bulma yolculuğunda bambaşka bir kimlik oluyor. Bir para peşinde tüccar oluyor, zevk ve sefa peşinde bunları kovalayan bir tüccar oluyor. Yeri geliyor hayattan elini ayağını çekmiş bir karakter oluyor. Tüm bunları aslında onunla beraber siz de yaşıyorsunuz okurken. Yeri geldi ben de Siddhartha ile beraber yolculuğa çıktım, ona katıldım, ona karşı çıktım. O yüzden güzel bir okuma deneyimi sundu bana.
Kendini arayan insanların, bilgiyi, bilgeliği arayan insanların varoluşunu anlamlandırmaya çalışmanın aslında arkasında ne tür yolculuklar olduğunu güzel bir şekilde ele almış. Kitap bölümlerden oluşuyor. Bahsettiğim gibi her bölümde yolculuğundan bir kesit var. Onunla beraber çıktığınız bir yolda başına gelenlere şahit oluyorsunuz. Uyanış bölümünde çok sevdiğim bir yer var. Sizinle de paylaşmak istiyorum bunu. Bu arada kitapların altını çiziyor musunuz? Çok merak ediyorum. Ben özellikle kurşun kalemle sanki kitabın doğasına daha uygunmuş gibi hissederek kurşun kalemle o sevdiğim cümlelerin altını çizip onları yakalamayı çok seviyorum. Sanki bunu yapmadığımda sevdiğim cümleler kaçıp gidecekmiş gibi hissediyorum. Siz nasıl bir okuma metodu uyguluyorsunuz? Yani okurken üzerine not alır mısınız görüşlerinizi ya da altını çizer misiniz kitabın? Merak ettim. Her neyse, şimdi paylaşmak istediğim yeri okuyacağım size. Gömleğini bırakıp giden bir yılan gibi kendisini terk edip gitmişti bir şey. Bütün gençlik yılları boyunca ona eşlik etmiş, onun olmuş bir şey yoktu artık. Bu cümleyi okuduğum zaman açıkçası birkaç dakika kaldım yani. Çünkü gerçekten beni çok etkiledi. İnsanın gençliği devamlı üzerinde taşıdığı bir gömlek gibi gerçekten ve zamanı gelince onu bırakıp yolumuza devam ettiğimiz bir olgu. Bunu o kadar güzel, alegorik bir şekilde ele almış ki benim çok hoşuma gitti gerçekten. Daha böyle altını çizdiğim, çok severek okuduğum bölümler oldu ama bu da okuyacak olanlara kalsın diye daha fazla <laughs> deşifre etmek istemiyorum. Belki siz çoktan okumuşsunuzdur ama aranızda okumayanlar varsa ve listesindeyse bir an önce bence baksın. Gayet, çünkü o keyifli okumayı sunacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir kitapsa Sonny Boy. Sonny Boy açıkçası bana farklı bir okuma sundu. Kitapta bir Avrupalı, Hollandalı bir kadın var. 4 çocuk annesi ve eşiyle ayrıldıktan sonra siyahi bir gence aşık oluyor ve ondan da bir çocuğu oluyor. Aslında temelde bunları anlattığı bir kitap, bir roman ama biyografik özellikler de taşıyor. Şöyle de göstereyim, görsellerle de desteklenmiş bir kitap. Açıkçası bu kitabı önemli buluyorum. Neden? İnsanları doğduğu coğrafyaya göre, sahip olduğu ten rengine ya da cinsiyetine göre çok keskin sınırlarla ayırmanın insanlığa inanılmaz zararları var. Ve bazı kalıpların, bazı dayatmaların altında gerçekten ezilen insanlar var. Bunları yaşayan coğrafyalar var. Bu kitap bunları ele alan, bu yargıların altında insanların ne bedeller ödediğini anlatan bir kitap. O yüzden okunması gerektiğini düşünüyorum. Bir şans verilmeli bence. Kitapta da bu arada Sonny Boy var. <laughs> Evet, okuduğum kitaplar, yani okuduklarım arasında paylaşmak istediğim kitaplar bitti. Şimdi kitaplığıma yeni eklenen birkaç kitaptan bahsedeceğim. Bunlardan ilki Schadenfreude. Böyle telaffuz edildiğini umuyorum. Başkasının talihsizliğinden duyulan keyif. Açıkçası bu benim sepetimde uzun süredir var olan bir kitaptı. Alıyordum, çıkarıyordum. Çünkü artık listeler kabardıkça hani keşke hepsini aynı anda almak gibi bir şansımız olsa ama listeler kabardıkça arada bir işte daha çok merakımın baskın olduğu kitapları alıyorum. Bazen çıkarıyorum, ekliyorum derken sonunda kendisiyle kavuştum. Başkasının talihsizliğinden duyulan keyif ismi gereğiyle ve konusu gereğiyle aslında beni kendine çeken bir kitap oldu. İnsanlara hep erdemli olunması, işte iyi yönlerinin sivriltilmesi gerektiğini normalleştiren bir dünyada aslında insanların gerçekte hangi duyguları yaşadığı, hangi zayıf noktaları yaşadığını ele almış. Bu da ast üst ilişkisinin olduğu yerlerde, hayranlık duyulan yerlerde ya da bir arkadaşınızın yakın çevrenizden herhangi birinin düştüğü durumda onun o halinden keyif alma duygusunu işliyor ve mizahi bir dilinin de olduğunu biliyorum. Açıkçası böyle tarz konuların okunması insanı daha güçlü kılacağına inanıyorum zayıflıklarımızı bildiğimizde. Ve bakalım aslında hangi talihsizlikten nasıl bir keyif duyulmuş, yazar bunu ne şekilde ele almış. Diğer bir kitap Maggie O'Farrell'in Ben Ben, Ölümle 17 Karşılaşma isimli bu kitabı. Kapağın hoşuna bakar mısınız? Yazarın kendi hayatından başına geçen olayları anlatıyor. Aslında ölümle burun buruna geldiği, Azrail'in nefesini ensesinde hissettiği ama bir şekilde hala hayatta olduğu durumları ele alan bir kitap. Gerçek hayat hikayesinden esinlenilmiş 17 tane ölümle karşılaşmayı ele almış. Ölüm gibi ciddi bir konuda insanların üzerinde düşünmesi gereken şeyler var bence. Bu da merakıma yenik düşerek aldığım bir kitap oldu. Bir diğer kitapsa, buna geçmeden önce sevgili Başak Tanrıverdi ile yani onun başlattığı bir okuma etkinliğimiz var. 1001 kitap listesinden her ay için, yani bu önümüzdeki bir sene için her ay belirlenmiş kitaplarımız var. Grup kurulduğundan beri heyecanla ve hevesle işte grupta konuştuğumuz kitapları birbirimize indirimlerini takip ettiğimiz çok tatlı bir grup oldu. Okuma etkinliği aslında Ekim'de başlıyor. Bartleby ve Şürekası isimli kitapla ama onunla bağlantılı olduğu için Herman Melville'ın Katip Bartleby'in kitabını okuyacağız. Bu da hatta bu ayın 25'inde toplantısı yapılacak. İncecik bir kitap. Can Yayınları'nın kısa klasiklerinden edindim ben. Bir başka kitapsa yine aynı listeden Javiermarias, Beyaz Kalp isimli İspanyol bir yazarın kitabı. Açıkçası bu kitabı bayağı bulamamıştım ben ve seyahatimde karşıma çıktı. Genelde gittiğim yerlerden kendime hatıra kalması amacıyla kitap almayı seviyorum. Eğer böyle bir imkanım olursa bunu kesinlikle değerlendiriyorum. Beyaz Kalp kitabı da öyle oldu. Hemen aldığım tarihi ve yerine not düştüm. Hatta yolda şöyle bir 11 sayfasını falan azıcık kurcalamış olabilirim merakımı dindirmek için. Javiermarias, yani duyduğumdan beri merak ettiğim isimlerden biriydi açıkçası. Çünkü insan ilişkilerini, insanın toplumdaki yerini ve etkileşimde olma halini usta ve zeki bir dille işlediğini biliyorum. Bu kitabı da insanların sırları bilme merakından yola çıkarak ele alınan bir kitabı. Açıkçası çok heyecanlıyım yani. İnşallah daha önce okuyup da büyüsünü bozmam. Yazarı merak ettiğim için listede olmayan bir kitabını daha aldım. O da yine aynı yazarın Karasevdalılar kitabı. Hem yazara olan merakımdan hem de böyle bir konuyu, kara sevda konusunu nasıl işleyeceğini merak ettiğimden aldım. Birbirini çok seven bir çiftin, yani dışarıdan bir bütün olarak görünen bir olgunun parçalarından biri düştüğünde, kaybolduğunda, artık olmadığında nasıl çözülmeye başladığını anlatıyor. Birbirini çok seven çiftten birinin ölmesi, hatta öldürülmesi ve bununla beraber ortaya çıkan gerçekleri ele alıyor. İnsan ilişkilerinin dışarıdan bir bütün, büyülü, pürüzsüz bir gerçekmiş gibi görünen şeylerin aslında arka planında nasıl dinamikler taşıdığını anlamak her zaman mümkün olmayabilir. Belki dediğim gibi bir çözülmeyle ya da bir parçasının kaybolmasıyla, yok olmasıyla başlar belki bir şeyleri anlayabilmek. Bu kitap da tam onu karşılayacak bir olay örgüsüyle yazılmış. Bu ay içerisinde büyük ihtimalle okurum diye düşünüyorum. Çünkü Beyaz Kalp'i çok merak <laughs> ediyorum. Onu ayından önce okumamak adına en kısa zamanda bunu okuyacağım. Evet, bitti. Gerçekten çok fazla konuştuğumu <laughs> fark ettim şu an ama burada olmayı çok özlemişim. Okuduğum kitaplardan bahsetmeyi, sizlerin yorumlarınızı, fikirlerinizi, bu alışverişi seviyorum. Fikir alışverişlerini. Tabii kitap alışverişini de seviyorum. Söylemesem hiç belli olmuyordu. Benden bugünlük bu kadar. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, eleştirmek istediğiniz noktalar varsa aşağıda benimle paylaşın. Ben onları merakla ve severek okuyor oluyorum çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.